Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Dün akşam muhteşem taraftarımız önünde oynadığımız ve 90-88 kazandığımız Tofaş karşılaşmasını konuşacağız. Yayınlarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Öncelikle maç kadrosuyla başlamak istiyorum. Karşılaşmaya Metecan Birsen, Wade Baldwin, Nikola Melli, Sertaç Şanlı, Skylar Mays, Melih Mahmutoğlu, Nigel Hayes-Davis, Tarık Biberovic, Emre Ekşioğlu, Marko Guduric, Bonzi Colson ve Boban Marjanovic kadrosuyla parkedeydik. İlk beşimiz ise Nikola Melli, Boban Marjanovic, Bonzi Colson, Marko Guduric ve Emre Ekşioğlu'dan oluşuyordu. İlk çeyreğe Fenerbahçe'miz savunmada çok iyi başladı. İlk 5 dakikayı 4 sayı önde geçtik. Uzun zamandır görmediğimiz bir takım oyunu oynuyoruz. Bunu da ayrıca belirtmek lazım. Son Euroleague maçında çok eleştirdiğimiz Bonzi Colson ilk çeyrekte 8 sayıya ulaştı. İlk çeyreği de 24-21 önde kapattı takımımız. Bu ilk çeyrekteki o iyi oyunun bir sebebi de koçluk olayı da var. Onu da söyleyelim. Saras standart dışı bir ilk 5'te başlayarak Tofaş'ın dengesini bozdu diyebiliriz. İkinci çeyrekte de sert savunma yapan takımımız ilk 5'te ise bile yine iyi oyununu sürdürüyor ve 15. dakikayı 8 sayı önde geçti. Guduric hem ilk çeyrek hem ikinci çeyrekte çok güzel oynadı. Bunu ayrıca belirtmemiz gerekiyor. Uzunlarımıza gelirsek ilk çeyrekte Marjanovic, ikinci çeyrekte de Sertaç başarılı bir oyun sergiledi. Guduric'in yarı sahadan son saniye üçlüğüyle ilk yarıyı 10 sayı farkla 50-40 önde bitirdik. Üçüncü çeyreğe de üçlüklerle devam ediyoruz. Farkı 15 sayıya kadar çıkarttık bu üçlüklerle. 15'te 11 üçlük attık 3. çeyreğin ortasına doğru geldiğimizde. Tofaş ise bu 15 sayı fark çıktıktan sonra aldığı moladan sonra 1,5 dakikada farkı 8'e indirdi. Bunun en büyük etken de Alex Perez. Özellikle 3. çeyrekte coştu, alev aldı diyebiliriz. Ve 24 sayıya ulaşarak farkı 6 sayıya kadar düşürdü. 3. çeyrek sonunda da 74-66 önde bitirdik 8 sayı farkla. Son çeyreğe girdik. 4. çeyrekte momentumu arkasına alan Tofaş farkı indirerek takımımız üzerinde bir baskı kurdu ve bitime 6 dakika kala farkı 3 sayıya kadar indirdi. Karşılaşmanın bitimine 2,5 dakika kala ise farkı 2 sayıya indirdi. Çok uzun sürmeden de öne geçti.
Bizim oyuncularımız, takımımız ise üçlük derdinde attıkları girmeyince devam ediyorlar. Her bulduğu pozisyonu üçlük atmaya devam ettiler ve girmemeye devam etti. Hani bir bakıma bu NBA Türkiye'de parkta oynuyor gibiyiz. Köşedeki oyuncuyu bul, üçlük at. Aynı o hesap oynuyoruz. Üçlük girerse kazanıyoruz, girmezse kaybediyoruz. Hani bu son 2 dakika öldük öldük dirildik, onu açık açık söyleyeyim. Maçın bitimine de 2,5 saniye kala Baldwin ile 2 sayı öne geçtik en sonunda ve son topu da Alex Perez fırsat bulmasına rağmen atamadı ve 90-88 kazanarak liderliği aldık. Bayağı zorlu geçen bir karşılaşma sonunda. Bu çok keyifli ve zorlu geçen karşılaşmanın istatistiklerine gelecek olursak ilk başta her zaman olduğu gibi karşılaşmanın istatistiğiyle başlayacağız. Şut istatistiklerine gelirsek 61'de 32, %52,5'da oynamış Fenerbahçe'miz. Tofaş ise %54,7 ile oynamış. 3 sayılık 26'da 16, 61,5 gibi çok iyi bir yüzde tutturduk. Bunu da dediğimiz gibi 3. çeyreğin başlarına kadar çok iyi bir yüzdeyle oynuyorduk. Ondan sonra girmemeye başladı ve elimiz ayağımıza dolaştı. O sayede bizi yakaladılar zaten. Çok yüksek bir üçlük yüzdesi. Bu normalde olacak bir yüzde değil. Her zaman olmaz bu. Yani mucizevi bir yüzde diyebiliriz. Serbest atışlarda 13'te 10, 10 sayı bulmuşuz serbest atışlardan. Reboundlarda 35'e 28'lik bir Tofaş üstünlüğü var. Hücum reboundlarında 11'e 7 yine Tofaş üstünlüğü ve savunma reboundlarında da 24'e 21 bir üstünlük kurmuşlar bize karşılık. Şimdi dün karşılaşmayı kazanmamızdaki en büyük sebeplerden biri savunmadaki direncimiz ilk yarıdaki, ama ondan da önemlisi yaptığımız takım olarak asistler. Oynayan tüm oyuncularımız Skylar Mays hariç, o da çok kısa süre aldı. Hepsi asiste katkı yaptı ve toplam 24 asist yaptık bu karşılaşmada. Hani inanılmaz bir gerçekten de asist sayısına ulaştık. Çok başarılı bir asist sayısı bu 24. Gerçekten de karşı takıma baktığımız zaman anlayabiliriz. Tofaş sadece 14 asiste kalmış. Arada çok büyük bir fark var. Bloklarda 2'ye 0'lık bir üstünlüğümüz var. Top çalmalarda da 6 topu Tofaş çalmış. 5 tane de biz çalmışız. Top kayıplarında ise uzun zamandır görmediğimiz bir şey oldu ve tek haneli top kaybı, 8 top kaybı yapmışız. 8 top kaybı da Tofaş yapmış. Bu da takımın nasıl birbirine uyumlu olduğunu gösteren başka bir veri diyebiliriz. Kişisel faullerde de 19-18'lik bir üstünlüğümüz var.
Kişisel şimdi takım istatistiklerine gelecek olursak ilk başta Fenerbahçe'mizle başlayacağız. Dün uzun zamanlardan beri eleştirdiğimiz Bonzie Colson özellikle ilk çeyrekte çok güzel bir oyun ortaya koyarak karşılaşmayı 12 sayı, 2 rebound ve 3 asistle tamamladı ve eleştirileri bir bakıma savurdu. Umarız bu verimli oyununu devam ettirir. Dünün yıldızı Guduric diyebiliriz. Son oynadığımız EuroLeague maçında çok çok etkisiz oynamıştı. Ama o da onun rövanşını alırcasına 18 sayı, 3 rebound ve 4 asistlik bir katkı yaptı takıma ve galibiyetteki en önemli faktörlerden biri oldu. Nikola Melli de keza aynı şekilde, o da son maçta çok çok kötüydü EuroLeague maçında. Bu maç kendini affettirdi diyebiliriz. 8 sayı, 7 rebound, 2 asistle mükemmele yakın bir performans sergiledi. Kaldı ki attığı üçlükler var. 2 tane üçlük attı. En kritik zamanlarda attıkları üçlükler. O bakımdan tebrik ediyoruz kendisini. Boban Marjanovic ilk 5'te başladı. İlk çeyrek oyunda kaldı. 9 dakika oynamış. 4 sayı, 3 rebound, 1 asistle takımına katkı yaptı. Mert Emre Ekşioğlu, o da lig maçlarında yerli statüsünde kendine süre buluyor ve bu süreleri de bir şekilde değerlendiriyor. Hani istatistiklere çok fazla yansımasa da savunmasıyla gerçekten de etkili bu genç kardeşimiz. Bir sayı ve bir rebound ve bir asistle takımına katkı yaptı dün. Nigel Hayes-Davis çok rölantide oynadığı bir karşılaşmada 30,5 dakika sahada kaldı ve 17 sayı 2 asistlik bir performans sergiledi ama inanın ki bir 17 sayı hani hiç kendini zorlamadan attı. Biraz hani kendini zorlasa 30'u çok rahat bulur. Hani çok normal oynadığı bir maçta 17 sayı attı, öyle <laughs> söyleyelim. Çok apayrı bir şey Nigel Hayes gerçekten. Oynamadığı zaman zaten yeniliyoruz. Hani gördük de EuroLeague maçlarında. Tarık Biberovic de hep bahsediyoruz iniş çıkışlı bir sezon geçiriyor diye. Yine iyi olduğu karşılaşmalardan biriydi. 10 sayı, 3 rebound, 3 asistle takımına katkıda bulundu. Wade Baldwin 6 sayı, 4 rebound, 4 asistle fena olmayan bir karşılaşma çıkardı. Sertaç Şanlı çok iyiydi. Onda zaten karşılaşmayı yorumlarken de bahsettik. Özellikle ikinci çeyrekte attığı skorla da çok etkili oldu. 12 sayı, 2 rebound, 3 asistle İyi bir akşam geçirdi diyebiliriz. Skyler Mays sadece 5 dakika sahada kendi yer bulabildi. 3 sayıyla kaldı. Melih Mahmutoğlu da yine 4,5 dakikada sadece bir tane asist yapabildi. Bizde durumlar bu şekilde. Şimdi gelelim rakibimiz Tofaş'ın istatistiklerine. Tofaş çok geniş bir kadroyla oynamamasına rağmen hemen hemen tüm oyuncularından iyi bir katkı aldı diyebiliriz. Özellikle guardları Alex Perez, bu da bizim eski oyuncularımızdan biri. Mükemmele yakın bir oyun ortaya koydu. 34 dakika sahada parkede kaldı ve 31 sayı, 1 rebound, 6 asistle yıldız açtı. Marcus Reed diğer yabancısı, o da çok çok etkiliydi. 33,5 dakikada 16 sayı, 6 rebound ve 3 asistle takımına o da gayet büyük bir katkı yaptı. J.J. O'Brien 11 sayı, 4 rebound, 1 asist. Yerli oyuncularından Yiğitcan Sahibi 5 sayı, 4 rebound, 1 asist oynadı. Yiğitcan'ın da sakatlıktan yeni çıktığı ve tam hazır olmadığını spiker arkadaş bahsetmişti. Ona rağmen gayet de iyi bir oyun ortaya koydu diyebiliriz. Paşesnik de 8 sayı, 3 rebound, 1 asistle takımına katkı yaptı. Chris Bankston 13 sayı, 9 reboundla etkili bir akşam geçirdi. Trinovic ise 4 sayı, 2 rebound, 1 asist yaparak takımına yardımcı oldu. Diğer yerli oyuncusu Berk Demir ise 6 rebound, 1 asistle takımına katkı yaparak bu zorlu karşılaşmada bize de bir hayli zorluk çıkarttı bu oyuncular. Hepsini tebrik ediyoruz Tofaş'ı tekrardan. Gerek oyuncuları gerek teknik kadrosu. Gerçekten çok büyük bir iş yaptılar. Düne kadar liderliği elinde bulunduruyorlardı. Şimdi karşılaşma sonunda Saras kısa bir demeç verdi. Bir de ona bakalım isterseniz. Ne demiş Saras? Oyuncularımızın yaklaşımı çok iyiydi. Özellikle Monaco mağlubiyetinden sonra daha mücadeleciydiler ve sert oynadılar. Tofaş formda ve çok iyi bir takım. İlk mağlubiyetlerini aldılar. Savunmamızda iyiydik. Bizim için önemli bir galibiyet oldu. Mücadeleye devam. Genel olarak bugün takımın eforu çok iyiydi diye bir beyanat verdi. Katılıyoruz. Gerçekten de hani özellikle 3. çeyreğin yarısına kadar mükemmel bir Fenerbahçe seyrettik. Uzun zamandır böyle bir direnç koyan takım görmedik. Çünkü karşımızda oynadığımız takım gerçekten de hiç yenilgisiz bir takım. Ne Avrupa'da ne ligde hiç yenilmemişlerdi. Bu sezon ilk yenilgilerini biz tattırdık onlara. O yüzden hani hiç küçümsememek lazım karşımızdaki takımı.
Tabii bu galibiyette bizim taraftarımızın da çok çok önemli bir etkisi var. Onlara değinmezsek çok ayıp ederiz. Geçen hafta futbol ve Euroleague maçlarındaki organize olup takımı yuvalayan belli çevreler ve son çeyrek başına mağazadan kaçan müşteriler gelmemişti dün salona. Dolu olmayan bir salon ama sonuna kadar destekleyen taraftarlarımıza teşekkürü bir borç biliyoruz. 15 sayıdan geriye düştüğümüz anlarda biz TV başında isyan ederken onlar salonda sonuna kadar destek oldular takımımıza. Gerçek Fenerbahçeliler dün salondaydı. Umarız her zaman da olmaya devam ederler. Bir kez daha selamlarımızı iletiyoruz. Şimdi maçı kısaca özetlemek gerekirse iyi savunma artı şutların girdiği dönemde açtığımız farkı şutlar girmemeye başlayınca yaptığımız panikle eritmelerine, hatta öne geçmelerine izin verdik. Dile kolay, bir ara 15 sayıya kadar olan farkı kapattı Tofaş. Neden düne kadar lider olduğunu çok iyi gösterdi. Yabancıları, yerlileri hepsi çok iyi katkı yaptı ve birbirlerini tanıyan oyuncular olunca çok gerilere düşseler bile geri gelebiliyorlar. Onu görmüş olduk dün akşam. Tabii bunda Orhun Ene faktörü de çok belirleyici. Tofaş oyuncularını ve teknik kadrosunu tekrar biz tebrik edelim. Hani biraz iddialı olur belki ama Tofaş eski Tofaş'ın Tofaş olduğu günleri anımsattı bana. Euroleague'de de yakışır bu takım. Umarız daha da böyle devam eder ve eski şaşalı günlerine geri kavuşur diye umut ediyoruz. Çünkü bu Türk basketbolunu da ilerletir. Bu galibiyetten sonra ligdeki yenilgisiz Tofaş'ın hem namağlupluğunu hem de liderliğine son verdik ve 10. hafta sonunda liderliği geri aldık. Birinci sıraya ismimizi yazdırdık. Önümüzdeki hafta Euroleague'de çift maç haftası. Zorlu iki deplasmana gideceğiz. Öncelikle Salı günü İspanya'da Barcelona ile karşılaşacağız. Ardından Perşembe günü Euroleague lideri Paris Basket ile kendi evinde oynayacağız. Dönüşte de Pazar günü Bahçeşehir deplasmanıyla bu zorlu seriyi tamamlayacağız. Tepedeki sıralama için çok önemli olan bu iki karşılaşmadan başarılı çıkarak kulübümüzün başarısızlığı için ellerini ovuşturan akbabaların hevesini kursağında bırakmak dileğiyle bu karşılaşmalardan sonra da Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcastlerimizde yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.